Evet, akşam beslemesi. Sen ne arıyorsun ufaklık? Bu daha küçüktü biliyor musunuz? Bir türlü yakalayamıyordum ben bunu. Şimdi büyüdü. Buralarda insanlardan kaçtığı için büyüyebildi zaten. Gel gel tamam gel. Gel ben şuradaki yaşlı çocuğu çekeyim. Ha, bakın. Arkadaşlar iç dış parazit falan yapıldı. Ama ağzında doğru düzgün dişleri yok. Yani yaşlı. Ama yemesinde içmesinde sıkıntı yok. Sadece biraz zayıf ve kirli. Kendini temizlemiyor. Kulübelerimizde geçirdi kışı. Biri de şuraya plastik bir kulübe bırakmış. Öyle arkadaşlar. Kapıdaki mamalıklarımız da çalındığı için işte Dilan'ın hediyesi demirden bir mamalığı bağlamaya çalıştım oraya zincirle. Fakat zincir kısa geldi. Neyse oraya bugünlük birazcık mama bırakacağım da yarın biraz daha uzun bir zincir alıp şu ufaklığa bak ha, korkuyor. Korkuyor. Kabın içindekini yemeye kalkıyor, ortadakini değil de. İşte böyle. Hayat bunlarla güzel arkadaşlar. Su kabı da orada su şişesinin yanında. Bir tane de diğer kulübelerin öbür ucunda var. Ufaklık en sonunda ikna oldu. Geldi mama yemeye. Afiyet şifa olsun canlarına inşallah. Şekerleri diyorum. Kıtır kıtır ne güzel de yiyorlar ama yani. Kıtır kıtır. Bilmiyorum kıtırtı size geliyor mu? Ye ye tamam ye. Tatlı çocuk.
Hadi ye ye, afiyet olsun. Bugünün talihlisi sen misin? İşte arkadaşlar her zaman konserve vermiyoruz ama ben böyle bir iki tane dışarı çıkarken yanıma alıyorum. Hasta masta kedi olduğu zaman yani böyle zayıf, bitkin düşmüş, kuru mama yiyemeyecek durumda. Onlara açı veriyorum. Bu da kuru mama yemedi. Çok böyle nasıl yalakalıklar yaptı anlatamam. Buna verdim. Hadi ye ye. Evet arkadaşlar, bura bizim kapının önü. Buraya alışan biliyorsunuz birkaç kedi var. Onun için ben şuraya bir köşeye mamayla su kabı koyuyordum. Önceleri mama çalınıyordu. Sonra mama ve su kabı ikisi birlikte yok oldu. Neyse, Dilan da bana şöyle bir şey hediye etmişti. Hem üzerinde biraz caydırıcı bir şeyler yazılı. Dikkate alınır mı bilmem ama bizim buralarda böyle şeyler dikkate alınıyor. Şöyle buradan maması geliyor. Yukarıdan dolduruyorum. Maalesef bunu da zincirlemek zorunda kaldım. Geri dönüşümcüye bu da giderdi yoksa. Plastik kaplar bile gitti yani. Böyle kilitledim şurada bir boruya. Ondan sonra arkadaşlar buraya da şu şekilde bir su şişesi. Onu da iple bağladım. Neler neler yaşıyoruz görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşte yani bunlara da bir şey yapmazlar inşallah. Yani birkaç gündür yerlere falan koyuyordum mama kapının önüne. Sonra bu geldi aklıma. Bu da öyle duruyordu. Nereye bağlasam acaba diye düşünüyordum. Sonuç olarak gene bizim kapıya nasip oldu. Kediler de kapıdan boş dönmesinler diye yerlere falan koyuyordum artık mama yani. Neyse arkadaşlar, işte böyle insanlarla uğraşmak zor bir şey yani. Hayvanlarla uğraşmak bizim için çok kolay. Yarın da bayramın son günü arkadaşlar. İnşallah sağlıklı, mutlu, hayırlı, huzurlu, bereketli nice bayramlarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.